Evet, Kars yolculuğumuz başlıyor. Şu anda evden dışarı doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm
Aynı zamanda.
İki kapılı bir handa
gidiyorum gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece.
İki kapılı bir handa
gidiyorum gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece. Ben de. Şaşar Veysel iş bu hale.
Ya ağlayıp gah güler.
Erişmek için menzile
gidiyorum
gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece. Erişmek için menzile
gidiyorum gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece, gündüz
gece.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında Yürüyorum geceleyin, efkarlıyım, efkarlıyım. Elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini ver nerede elin? Memleket mi, yıldızlar mı? Gençliğim mi daha uzak? Memleket mi, yıldızlar mı? Gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasan hane içindekileri. Girip yerden selamlasan hane içindekileri. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü.
Evet, şimdi Kemaliye sokaklarında geziyoruz. İlginç evler, ilginç bir mahalle. Leblebi ve dut kurusu aldık. Bu da camisi. Caminin yarısı ahşap, yarısı beton. Değil mi?
Beton değil de taş yani.
Taş. Hmm.
Köşelerden melül melül bakarsın, yoksa bugün aydın günü ama. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız. Gitti dostlar şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızı da sıralı sırasız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız.
Şimdi az önce gördüğümüz tünele gideceğiz.
O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırız. O mahur beste çalar Müjganla ben ağlaşırız.
Erzurum taraflı. Gördüğünüz gibi ıssız bucaksız her yer
Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan ortalık karardı. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. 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 Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar, hazırlık sonbahara.
O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız.
Atla geziyoruz. Gölün üstünde, Çıldır Gölü'nün üstünde yürüyoruz şu anda.
Yüksek ses yapıyoruz değil mi?
Çok güzel. Her taraf kar kaplı ve kızaklarla kayıyor insan.